Hocam, yurt dışından tedavi için gelmek isteyen hastalara tedavi planı nasıl uygulanıyor ve bu süreyi nasıl ayarlıyorsunuz? Planlaması nasıl yapılıyor?
Şimdi zaten biz kurum olarak, Sanita Sağlık Grubu olarak yaklaşık on beş seneden beri yüzde doksan hasta profilimiz yurt dışında yaşayan hastalar veya şehir dışından gelen hastalar. Ee, tabii bu hastalarla bizim hani kliniğimizin yakınındaki veya çevremizde oturan hastalar gibi bir ilişkimiz olmuyor. Bize bir şekilde işte sosyal medyadan, Instagram üzerinden, Facebook üzerinden bir şekilde ulaşıyorlar veya WhatsApp hattı üzerinden. Bizim o bölge, o anda sağlık danışmanlarımız onlardan birkaç bilgi istiyor. İşte implant tedavisi yaptırmak isteyen hastaların varsa ellerinde röntgenini, yoksa bir ağız fotoğraflarını veya kullanmakta oldukları bir protezin resmini istiyoruz. Ona göre kabataslak bir tedavi planlaması yapıyoruz. İşte kaç implant olur, şu kadar olur, bu kadar olur gibilerinden. Ee, tedavi kesinleşecekse, yani kişi artık gelme kararı aldı ve tedavi yaptırmak istediği noktada eğer özel bir hastalığı yoksa, işte kalp, tansiyon, şeker bu tarz sistemik bir rahatsızlığı yoksa direkt biz randevuya çağırabiliyoruz. Ama bu şekilde sistemik rahatsızlığı olan hastalarda kullandığı ilaçların listesini istiyoruz.
Hmm.
Oradaki doktorundan bir konsültasyon istiyoruz. Veyahut da oradaki doktorundan konsültasyon yapamıyorsa tedavisine normal bir implant tedavisi dört günde bitecekse bu tip hastalarda artı bir iki gün koyuyoruz üzerine ki konsültasyonu burada bizim anlaşmalı olduğumuz kurumlarda yaptırmak için. Ee, genellikle bu şekilde yapılıyor. Ee, tabii kişiler de haklı. Yani düşünüyorlar, e, ben gidiyorum oraya nasıl tedavim olacak, şey olacak gibilerinden.
Muayene için geleceğim, sonra tekrar döneceğim, sonra tekrar tedavi için mi geleceğim? Nasıl olacakmış?
Hatta şunu söyleyeyim ben size, sağlık danışmanlarımızın gü-, gü-, an içerisinde gelip klinikte canlı yayın yaptığı da oluyor. Çünkü hasta merak ediyor. Yani, e, hani buradan şu Kadıköy'den Şişli mesafesi değil ki, Avustralya'dan gelen hastamız var. Dünyanın ta öteki ucundan gelen hastalarımız var.
Tabii.
Kliniğin nasıl bir ortam olduğunu, işte gerçekten öyle bir klinik var mı yok mu onu görmek istiyor. Çünkü şu an sağlık turizmi Türkiye'de popüler olduğu için eline bir telefon, bir internet sitesi alan herkes sağlık turizmi yapıyor. İşte o klinikle anlaşma yapıyor, bu klinikle anlaşma yapıyor. Aslında var olmayan binlerce klinik ortada sosyal medyada, Facebook üzerinde, Instagram üzerinde reklam yapıyor. Tabi bunu araştıran hastalar da az çok farkına varıyorlar. Ve dolayısıyla bu hastamız da gerçekten Sanita'yı mı aradım? Gerçekten benim tedavimi o televizyonda gördüm veya Instagram'da gördüğüm doktor mu yapacak diye bunun sıcak temasını yapmak istiyor. Bu arada bizim sağlık danışmanı arkadaşlarımız, call center'da yardımcı olan arkadaşlarımız inip aşağıda klinikten bir canlı yayın görüntüsü alıyor. Genellikle bu şekilde yapıyoruz.
Harika. O zaman teknolojinin nimetlerinden de faydalanıyorsunuz diyebiliriz.
Evet, sonuna, sonuna kadar faydalanıyoruz.
Harika.